Samsunspor taraftarı playoff finalinde İstanbul'da olmak istiyoruz mesajını veriyor ve Samsunspor Albimo Alanyaspor'u ağırlıyor playoff yarı final ilk maçında. Maçta ilk atak Alanyaspor'dan. Deniz sol tarafa doğru gönderdi. Pası veren Efecan. Şimdi sol kanat. Orta geliyor. Kafa, kaleci uzandı. Kaleci Soner Şahin. Bu kez Samsunspor atağı. Alanyaspor kalecisi Haydar topu çok iyi çıkartıyor. Korner kullanıldı. Savunma çıkardı topu. Gelişine vuruş. Bir kez daha vuruyor ve gol. Golü atan futbolcu Hasan Kılıç. Samsunspor bir sıfır öne geçiyor. Hasan vuruyor. Top savunmadan dönüyor. Bir kez daha vuruyor. İşte gol. Samsunspor önde. Taha'ya da çarptı, top ağlara gitti. Yine geliyor Samsunspor. Haydar kalesinde değil. Ofeyodu ve gol. otuz dört Ofeyodu. Rakibi karşısında çok büyük bir avantaj yakalıyor Samsunspor. İşte Ofeyodu düştü kalktı, vurdu, gol. Sezonun yıldızlarından Ofeyodu. Konuk takım köşe vuruşunu kullandı. Perovic, kaleci Soner. Mükemmel iki hareket. Sağ kanattan geliyor Samsunspor. Kafa ve gol. Embilla. kırk üçüncü dakika Embilla, Samsunspor üç sıfır önde. Çok şık bir kafa vuruşu. Top yerde sekti, ağlara gitti. Maçta ikinci yarı yine geliyor Samsunspor. Ofeyodu. Yine sahnede Ofeyodu dört sıfır. altmış yedinci dakika maçta. Nijeryalı sağına çekiyor. Nijeryalı topa böyle vuruyor. Serbest vuruş Timuçin topun başında. yetmiş ikinci dakika. Süper vuruyor Timuçin. Süper bir gol Timuçin Aşçıgil'den dört bir. Ofeyodu orta sahayı yine süratle geçiyor. Yine kimse tutamıyor. Pasını veriyor Embilla'ya. Embilla topu aldı. Embilla vurdu, kaleci Haydar çıkardı. Uzun bir top gönderdi savunmadan Sezer. Alanyaspor savunmasında çok büyük hata. Şut ve gol. Beşinci gol. Samsunspor'un golü Embilla yetmiş sekizinci dakika. Samsunspor beş bir önde. Erhan Altın mutlu. Samsunsporlu oyuncular mutlu. Alanyaspor geldi, top direkten döndü. Aite top direkten döndü.
Samsun'da ilk maçı ev sahibi takım beş bir kazanıyor ve çok büyük bir avantaj elde ediyor.